İyi değiller gibi.
Baya kötü indiler abi. Keşke çatıya inseydik. Hani la ara çatıda kimse yok. Aa var şurada. Kötü bunlar baya.
Harbi lan bunlar neyi böyle amına koyayım?
Aşağı atladım. Öyle.
Kurtarmaya muhtemelen.
Kötüler ya.
Aşağıda şurada. Ha var var. Şu duvarda.
Sadece bu
Hangi ağaçtı lan? Yaklaşırım belki ben.
öldüler.
Şundan Dragunov çekeyim hele, ben kar oynamayacağım ya.
Halloldu. O da başka bir sürpriz.
Ya Allah seni. Adam ışınlanıyor ha. Havada ışınlandı az önce.
Oha.
Hile bu herif ya. Az önce ışınlanmayı buldu reis. Havada ışınlandı biz. otuz saniye.
Bu bayağı sıkıntı.
Bir daha bir daha vurursan ölecek de o iyi bayağı. Can basıyor şu an.
Ne basıyor?
Loot yapıyor. Helal lan.
Lavuk.
Senin sikin daha büyük çıktı. Buna koyayım. Bir de zırhlı araba.
Bunu aldım. Bunda da yedi yüz para var. Bayağı para var. üç. Al sen yarısını.
Neyin?
Şu parayı sen alsana. Vurdu.
Durdu orada. Bunu vururuz.
Oha. Gösterme bana gel.
Anayın ama o ne amına koyayım. Bunlar aynı adamlar mı lan? <laughs>
Lavuk. Tam bir lavuk.
Oğlum o silah kullanan adamdan korkacaksın amına koyayım.
Headshot yedi. Bir daha yedi. Düşmedi ama.
Bak pozisyon değişip duruyor orospu çocuğu. Bu ne amına koyayım ya? Hile bu herif ha bu arada. Sıkışı görüyor musun amına koyayım?
Bu adamlar da bir ilginç. Ha, merdivene geliyorum. Merdivene bomba atamaz. Merdivene gel. Gel gel merdivene.
Aşağı.
Oğlum ne saçma vuruşlar yiyorsun.
Yan eve kaçtım ben.
Bak Sex hala yaşıyor anasını.
Sen benim eve gel ya. İkimiz beraber yaşayalım. Tam ortadayım ben. Ölürüz böyle.
Fazla bir şey yapmamıza da gerek yok. Dursak yeter anasını.
Yat ya.
Pompalı var mı bu evde? Ben pompalı alacağım. Arasam bulunmaz.
Bende şey de var ha. İmdat kalkanı fişi.
Şu safe oyunun kaderini belirleyecek ve biz kaybettik.
Fişenk var lan.
Şuraya ilk geçen kazanır mı acaba?
Dur lan fişengi atayım şuraya. Kafana düşecek amınım. Çekil oradan.
Düşmez herhalde ama.
Düşer, içeri gir.
Yok düşmedi. Peki de düşmedi bu. Tepede de adam var. Çok iyi.
Ev dolu ha. Drop at lan evin dibine.
Onu alacağım.
Arkamız var, geliyorlar.
Arkamız nere amına koyayım?
Helal. Safe'deyim. Sis var burada. Seri gelirsen alırsın beni. Şöyle dur. Tam şu saman balyasına hizala kendini. Bana kit atsana. Git sen pozisyon al. O adamlarda sis varsa helal.
Siktik. Tek kalmış amına koyayım. Ben farkında bile değilim.
Drop'ta ne varmış lan merak.
Şunlar iyi vurdum ya ikisini birden.
Drop'ta D B S varmış.
İkisini birden bir son anda vurdum, gördüm şunları ha. Öldüydük yoksa. Gerçi yine winlerdik ya. Benim yerim iyiydi baya. Zor oyundu ya. Bayağı zordu. Ne la altı altı almışız ama. Ama bir beş yüz olamadım anasını satayım ya.